Part 75 devam. Çok güzel, çantamı koyayım. Al bakalım, o da senin için. Ya. Canım. Gel bakalım. Çantanı şuraya koy. Hı. Durun arkadaşlar şurada. Geliyorlar, geliş müziği. Tamamdır. Ay, pardon, bana verebilir misiniz? Geliyorlarmış, geliyorlarmış. Açın. Açın yeri açın. Hı. Farklı müzik, farklı farklı. Tamam. Bırakın, değiştir değiştir müziği.
Evet. İsteyen oynayabilir. Gel canım, biz oynayalım. Tamam, yeter bence artık. Kızımız var zaten. Ay. Oradan izlenebiliyor muydu? Tabii ki de, tamamdır. Şuraya geçelim. Gel canım, biz şurası. Ay, bir dakika. Çok güzel oynuyorlar lan. Bekleyin. Evet, herkes şimdi beklesin, hemen geliyoruz. Koş koş koş. Getirdik getirdik. Evet, herkes çekilebilir mi? Evet, şimdi şuraya gelin. İlk önce misafirler şuraya geçebilir mi? Misafirler. Tamamdır. Şarkıcılar gelsin.
Siz şöyle arka arkaya koyacağız. Siz ön, sen öne, sen arkaya. Ya şöyle de olabilir, bekleyin. Hı. Tamamdır. Oturun. Şu banka oturmak isteyenler oturabilir. Bomba nerede bomba? Hı. Tamam, ver onu bana. Şöyle geçin. Siz de gelin. Bakın. Böyle şöyle. Siz de şöyle buyurun lütfen. Şuraya. Şöyle arkada olmayı seviyoruz. Şuraya geçelim biz. Gel kanka. Geliyorum. Gel. Geldim kanka. Ay ben de geldim kızlar. Hı. İki tane sandalye lütfen. Tamam. Ay dört pardon. Tamamdır. Üf, diğer sandalyeler yok. Burada da yok. Oturanlardan da alamayız. Bu kadar sandalye bulabildik. Siz şöyle oturun lütfen. Siz de oturun. Aa, biz oturmayız. Teşekkürler. Tamam peki o zaman. Şöyle. Tamamdır. Herkes alsın. Tamamdır. Tamam.
Patlatıyor. Patlat patlat. Bekle. Ben şuraya atayım. Biraz çekilir misiniz? 3, 2, 1. Öyle gelin. Daha devam edelim. Şöyle. Görmedi herhalde. Ah! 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 Bayıldım. <gasps> Canım bırakın. Bırakın, ne yapıyorsunuz? Bırak şarkı söylemeyi falan. Ne yaptınız? Kızım. Kızım. Hemen hastaneye gidiyoruz. Siz lütfen eve gidin. Tamam. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Gel canım. Korkma, ben senin yanındayım, tamam mı? Korkma, gel bakalım. Merhaba. Bir gün evlilik yani kına yapıyorduk da bir anda bomba patlattılar. Yani bayıldı ama gerçek bomba değil de yani bu gerçek bomba değil ama yani bayıldı. Yani anladınız siz, tamamdır. Siz dışarıda bekleyin lütfen, tamamdır. Şöyle buyurun, oturabilirsiniz. Bir bakalım. Tamamdır. Hemen işlemlere girebilirsiniz. Oldu mu? Tamam. Bitti. İğneye de yaptık. Merak etmeyin. Birazdan ayılır. Tamamdır. Biz çıkalım. Yani biz işlerimiz var. Peki tamam. Bir saat falan sonra.
Canım, ne oldu bana? Aa, yok bir şey aşkım. Yani sadece bayıldım. Gel evimize gidelim artık. Tamam. Uyandı ama tamamdır. Şu ilaçları verelim. Bunları hepsini tek tek gün kullansın. Buyurun. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Gel canım. Gel. Ben sana yardım edeyim. Bak. <laughs> Hadi gidelim evimize. Gel canım, bekle ben buraları toplayayım. Sen geç. Gel. Gel gel gel. Sen burada otur, ben hemen buraları toplayayım, tamam mı? <laughs>